Evet, hava güzel. Ee, hasta arasında da balkonda bir çay içerken şimdi Burcu ile bir sohbet edelim diye. O sohbet ederken de e, ona hastaların çok sorduğu, özellikle Burcu'yu böyle yoran biraz bazı sorular var. Hem bilgilendirme videosu hem de çay içerken sohbet edelim istedik. Ee, evet Burcu, botoksla ilgili özellikle seni zorlayan,
Evet hocam, özellikle botoksla ilgili çok fazla soru geliyor. Ee, hem öncesi hem sonrası. Ee, sonrası evet, ben sonrasıyla daha çok ilgilendiğim için o beni daha çok zorluyor ama öncesinde de gerçekten, e, çok fazla merak edilen sorular var.
galiba sonrası biraz daha zorluyor seni. Evet, evet, evet.
Yani mesela en başta bir ayda totalde kaç kilo verebilirim?
Şimdi tabii ki bu fazla kiloya bağlı. Yani e, eğer elli kilo fazlası varsa hastanın altı ayda kırk kilo da verebilir. Ama biliyorsun ki bizim bazı hastalarımız üç kilo fazlası olduğu için gelen var.
Hatta hiç kilosu fazla olmayan.
Hiç kilo fazlası olmayıp kilo alacağım, ben iştahımı kontrol etmek istiyorum diyen var. Gerçekten bu yüzden botoks çok güzel bir yöntem. Yani tamamen sadece yönteme bağlı, sadece doktora bağlı değil. Herkesin bir ekip halinde çalışması gerekiyor. Hastanın bu işlemi ne olduğunu çok iyi bilmesi gerekiyor. Bizim hastayı çok iyi takip etmemiz ve işlemi çok iyi yapmamız gerekiyor. Ve bu sürede hani şu kadar kilo verirsin değil ama fazlanı verirsin şeklinde bir e, cevap daha doğru olur bence.
Aynen öyle. Yani zaten o şekilde cevaplıyoruz ama illa böyle hadi aynen sayı istiyor işte üç mü beş mi sekiz mi on mu vesaire ama aynen öyle.
Sayı istiyor tabii insanlar. Ama tabii yani böyle bir şey kimse bilemez. Fazlası gider ama yani o var olan fazlası.
Fazla olarak gidiyor. Sonuçta elli kilo hasta, fazlası olan bir hastayla beş kilo fazlası olan bir hasta aynı kiloyu imkansız veremiyor zaten.
Aynen. Evet.
Durum bu şekilde devam ediyor. Ee, diğer sorulardan biri de, e, yine çok merak edilen öncesi bir soru. Böyle tam karar veriliyor işleme.
Hı hı.
Ee, evet düşünüyorum, çok güzel vesaire ama ben yine diyet yapacaksam neden mide botoksu oluyorum?
Evet, yani bu soruyu aslında ben seviyorum. Çünkü botoksu anlamak için, botoksun ne olduğunu anlamak için güzel bir soru. Şöyle ki, şimdi botoks sihirli bir değnek değil. Botoksu yaptığımız anda kimse zayıflayamaz. Ve kilo almanın da kilo vermenin de e, tek sebebi yemek yemek. Eğer siz durmadan yemek yiyerek kilo veriyorsanız zaten hastasınız demektir. Ya kanser vardır ya sindirim bozukluğu vardır. Yemek yiyerek kilo verilmez. Tabii ki kilo vermek istiyorsanız mutlaka diyet yapacağız. Mutlaka az yiyeceğiz. Ve yani az yiyeceğiz, diyet yapacağız da demeyelim de beslenmeyi düzene sokacağız diyelim.
Aslında bir yeme alışkanlığını değiştirmek gerekiyor.
Aynen öyle. Yani yeme
Yani Burada aslında yanlış anlaşılan şeylerden biri şu. Biz botoksu yaptırdığımızda botoks bize kilo verdirecek, biz istediğimizi yiyebiliriz gibi bir algı var.
Olmaz ama ne kadar yiyeceğimizi belirleyeceğiz ve düzen oturtacağız. Ve bu düzeni geçici bir süre için değil, artık bundan sonraki hayatımız bu düzenle ilerleyecek gibi düşünmek lazım. Böylece kiloyu verdiğimiz gibi kiloyu korumamız da çok kolay olacak. İnsanların en büyük derdi biliyorsun ki kiloyu verdim, diyetisyene gittim yirmi kilo verdim, otuz geri aldım. Ne bileyim şu mide ameliyatı oldum, elli kilo verdim, kırk geri aldım gibi gibi bir sürü problem.
Bir yeme alışkanlığı oturmadığı sürece.
Aynen öyle. Bunun en büyük sebebi yeme alışkanlığı. Ha, botoks burada nerede işe yarıyor? Botoks ne yapıyor? Botoks biz az yerken, biz bu kiloyu veya yeni bir beslenme düzenine oturturken botoks bizim zorlanmamızı, acıkmamızı, işte durmadan aranmamızı, bir şey mi yesem, onu mu yesem veya yedim doymadım gibi hisleri ortadan kaldırıyor. Böylece bu yeni hayat, yeni düzen dediğimiz düzene geçişteki zorlanmayı çözüyor. Ve bu dönemde de bizim, sağ ol sen çok emek sarf ediyorsun burada. Bizim çok e, ciddi bir takibimiz var. Her öğünü takip ediyoruz. Böylece hastalara çok güzel bir destek sunmuş oluyoruz aslında.
Ve gerçekten takip çok çok önemli. Bunu her fırsatta biz söylüyoruz zaten.
Aynen öyle. Ve bunu anlatmak çok, yani bunu mutlaka hastaların anlaması gerekiyor.
İşlemden önce de sonra da.
Yani yiyerek kilo veremezsiniz.
Kesinlikle. Böyle bir şey mucize olur. Ha, keşke olsa, istediğimizi yesek ama olmuyor.
Aynen. Ya botoks, botoks az yediğinizde sizi rahatsız etmiyor. Doyuyorsunuz. Aramıyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Evet, yani diğer, e, özellikle şeyden sonra, e, yine kafa karıştıran, hastaları düşündüren, acaba hangisini yapsam diye böyle bir, e, kararsızlık yaşayan hastalar için mide balonu ve mide botoksunun farkını biz defalarca anlatıyoruz, defalarca bilgilendirme videosu çekiyoruz ama gerçekten tam olarak henüz, e, kafa karışıklığı giderilemedi.
Geçin.
Aynen geçmedi çünkü ya, e, çok ciddi, özellikle işte bu yutulabilir mide balonu mu, altı aylık mide balonu mu, on iki aylık mide balonu mu ya da mide botoksu mu, bunlar nasıl bir etkiye sahip sorusu da çok merak ediliyor.
Buradaki en önemli, buradaki en önemli etken şu. Şimdi mesela ben mide botoksu yaptıracağım. Evet, ne yapıyorum? Önce mide botoksu nedir diye bir araştırıyorum. Sonra mide botoksunu kimler yapıyor diye bakıyorum. Sonra bu mide botoksunda etrafımda olan var mı diye bakıyorum. Başarısız, başarılı vesaire. Ee, sonra da bir karar vermeye çalışıyorum. Derken biri aklıma geliyor. Bir de balon varmış. Okey, ona da bakayım. Başarılı, başarısız falan. Şimdi burada aslında başarılı, başarısız bir yöntem e, diye bir şey yok. Yani ekip çalışmasında güzel bir şey. Yani başarısız, mesela balonda da başarısız olan var. Botoksta da başarısız olan var. Tüp mide ameliyatı olup
Kilo veremeyen hasta var.
kilo vermeyi bırak kilo almaya devam eden hasta var. Şimdi burada neyin ne olduğunu İyi bilmek gerekir ve aslında bunlardan hangisi size uyuyor onu anlamak gerekir. Yani şimdi ben balon yaptırmak istiyorum. Okey, peki balon nedir? Bunu iyi anlarsanız balonu yaptırır mıyım yaptırmaz mıyım daha net bilirsiniz. Botoks nedir? Bunu iyi anlarsanız. O yüzden önce araştırmak. İlla ki her yöntemde başarılı veya başarısız olan vardır. Burada tek sebep yöntemin başarısızlığı veya başarısı değil. Uygulayanın da, yapan kişinin de, uyanın da başarısızlığı söz konusu. O yüzden burada yöntemi iyi bilmek lazım. Şimdi balon. Balon zor bir yöntemdir. Kolay bir yöntem değil. Bir kere her şey yolunda gitse bile iki kere endoskopi olman gerekir.
Aynen.
Biri takarken biri çıkarırken. Kaldı ki balonu taktık. Midede kocaman bir anda, ya şöyle düşün. Şimdi ofiste şu balkonda şu masa değil de büyük bir kitaplık gibi bir masa koyduk. Şimdi buna alışmamız zor bir anda. Yani oturamayacağız, sandalye çekemeyeceğiz bilmem ne. Ha ben buna alışırım, çok seviyorum diyorsan koy. Şimdi balon da bu şekilde. Mideye konduğu anda bir anda mide neye uğradığını şaşırıyor. Çok ciddi ağrılar, kramplar ve biliyorsun ki hastaların yüzde kırkı, yüzde ellisi ertesi gün çıkarttırıyor.
Dayanamıyorum ben buna, çıkartalım moduna giriyor.
İkinci gün çıkarttırıyor. E balon ucuz bir şey değil yani. Çok pahalı bir malzeme.
Aynen.
E, ikinci gün çıkaracağım bir malzemeyi insan tabii o kadar para harcayıp yaptırmak istemez. Parasını bir kenara koydum. Hadi benim için önemli değil dersin. Ama çok ağrı, çok sızı, hastanede yatıp devam serum tedavisi alanlar oluyor. Okey, bunu geçtik. Olmadığını varsayalım. Balon kocaman bir e, hacim kaplıyor. Yaklaşık şöyle bir hacim, bir kavun kadar bir şey.
Aynen öyle. Ve bir suyla şişirdiğimizi düşünürsek de iyice ağırlaşıyor.
Evet. Ve midede altı ay duruyor. Dolayısıyla midenin hacmi en az bu kadar genişliyor. Daha fazla. Yemek yersen daha da fazla genişliyor. E, dolayısıyla diyelim ki hasbelkader verdin kilo. on beş kilo, yirmi kilo, beş kilo, on kilo. Balonu çıkarttığın anda benim çok güzel sevdiğim bir benzetme, otobana çıkmış Ferrari gibi.
<laughs> Beni bir bırakın artık.
Ne, durduramayacağın bir iştahla verdiğin kiloyu çok hızlı geri alabiliyorsun.
<laughs> Çünkü mide normalden daha da genişlemiş oluyor.
Daha genişliyor. Artı e, hadi bunun olmadığını, daha rahat olduğunu, takmasının daha kolay olduğunu e, anlattıkları bir yutulabilir bir mide balonu var.
Evet.
Mesela o da evet aslında teknik olarak daha yumuşak bir balon. Daha küçük bir balon. Kendi kendine patlıyor ve çoğu zaman altı ay diyorlar ama ikinci ay veya üçüncü ayda mide asidiyle yok olup gidiyor. Ee, ve endoskopi yapılmadan takılıyor diye bir avantajı var ama nerede olduğunu bilemeden koyup şişirdiğimiz bir balon ve çok büyük riskleri var.
Riskli bir yöntem.
Yemek borusu mu delinir? Ee, on iki parmak bağırsağına mı gitti? Nerede olduğunu görmeden şişirdiğimiz ve benim gerçekten çok korktuğum biliyorsun. Asla uygulamayacağım bir yöntem.
Aynen öyle.
Endoskopi ise çok basit bir işlem. Yani gireceğiz ve bakacağız nerede bu yani.
Ve yani bir de görmeyi seviyoruz. Yani bir görerek emin olmak var.
Aynen öyle.
Bir de evet, tahmini midede.
Hani böyle bir risk, bunun için böyle bir risk almaya gerçekten gerek yok.
Yani evet.
Ee, Bu tarz zorlukları var balonun. O yüzden açıkçası biz yapmıyoruz ve tercih etmiyoruz, önermiyoruz.
Yapmıyoruz ve önermiyoruz. Aynen öyle.
Ama botoks gerçekten hani kolay, uygulaması kolay, uyumu kolay. Botoksun tek handikapı yedi sekiz günlük gerçekten etkinin oturma süreci var.
Bizi en zor zorlayan kısımlardan biri o.
Yani o dönemde biraz, o dönemde biraz açlık, biraz böyle iştahın açık olması hala etki oturana kadar ki bu güzellik için yapılan yüz botoksunda da böyledir. O dönemi atlattıktan sonra çok rahat bir süreç bizi bekliyor ve güzel tarafı da mideye bir form verdiğimiz için bu çoğu hastada botoksun etkisinin bittiğini anlamayız bile yani.
Anladım. Çünkü hem mide küçülüyor hem de beraber bir takiple altı ay boyunca yeni bir yeme alışkanlığı kazanıyoruz aslında.
He.
Yani evet biz her şeyi yiyelim, canımız ne çektiyse yiyelim ama hastalarımızın söylediği gibi hocam ben oturuşta iki orta boy pizza yerdim, şimdi bir dilim pizza yiyorum ve doyuyorum diyor.
Şimdi bir dilim. Aynen.
Bitti.
Çok güzeldi o. Aynen. Çok hoşuma gitmişti.
Aynen öyle gerçekten. Ve buradan da hadi kilo verme kaçınılmaz oluyor zaten.
Yani işte hani burada şu mantığı da oturtunca hasta, ben pizzamı yiyorum, hamburgerimi yiyorum, baklavamı yiyorum. E her şeyi yiyorum. Okey. Ama kökünü kazımam gerekmiyor.
Sınırsız yemek zorunda değilim ve doydum.
Yedim ve doydum.
Hadi o his de çok önemli. Şimdi biri aynen öyle.
Doyma hissi, evet.
Birinde evet yedim neyse ben bırakayım dediğinizde aklınız kalıyor ama ötekinde ben doydum artık yiyemem.
Aynen.
Yersem çok rahatsız olurum hissi gerçekten çok güzel bir his oluyor.
Hı.
Ee, onun haricinde yine özellikle isterseniz şeye hadi biraz değindik ama yine değinelim. Özellikle botokstan sonra hemen şak diye tokluk başlamıyor. Hadi bunun belli bir süreci var.
Evet ya işte burada da hani benim verdiğim yine bir örnek var. Şimdi biz bir kalıp kurduk ve buraya bir beton döktük veya ne bileyim alçı, el sanatı vesaire. Şimdi bu kurumadan, bu tam olarak oturmadan biz kalıbını sökersek yaptığımız bütün emek, harcadığımız bütün malzeme hepsi çöp olur. Botoksta da gerçekten buna benzer bir durum var. Biz botoksu yapıyoruz evet midenin içerisine ama bu botoksun etki etme süresi var. Kişiden kişiye değişmekle birlikte ortalama sekiz on gün, bazen on beş güne kadar uzayabilen bir süreç. Bu süreç kesinlikle e, güzel geçirilmesi gerekiyor. Yani ne kadar iyi bu süreci geçirirsek o kadar mükemmel sonuçla ileriye doğru e, rahat bir süreç yaşıyoruz. Burada ne yapmak lazım? Aslında açlık hissi olacak. Hastaların karnı acıkacak. Canları bir sürü şey çekecek ama yemeyecekler.
Ve çekecek.
Özellikle bizim o ilk üç dört günlük dönemimiz biraz daha yavaştır, daha şeydir. O dönemde gerçekten durmak lazım. Ha, bu dönemde ben dayanamadım, yedim. İşte ben e, uyamadım, dayanamıyorum, e, atladım. Yani ne bileyim bir kaçamak yaptım. İşte çok özel bir günümüzdü, Yedim içtim. Ee, şimdi bunda evet etkiyi tamamen kaybeder miyiz? Zorlanırız. Ama o uyumuş hasta, her şeyi tamamen yapan hasta gibi hiçbir zaman olmuyor.
Olmuyor.
İlla ki böyle ara ara bir acıkma vesaire oluyor. Gerçekten bu dönemi çok güzel atlatırsa, çok güzel geçirirse çok da iyi bir sonuç elde ediyor.
Evet, şöyle bir imkanımız da var. Biz bu imkanı da sunuyoruz hadi. Nerede olursanız olun, ne yerseniz yiyin, nasıl bir ortamda olursanız olun.
Aynen öyle. Fotoğraf çekin, gönderin.
Fotoğrafını çekin, atın, biz...
Size ne yiyeceğinizi söyleyelim.
Aynen öyle gerçekten. Hadi kaçamak da yapacaksak gelin beraber yapalım.
Evet.
Biz miktarını belirleyelim, ne yapmamız gerektiğini söyleyelim diye.
Ki buna uyan çok güzel hastalar oluyor yani.
Çok güzel hastalarımız var.
Gün fotoğrafları, ne bileyim, meze, meze sofraları vesaire.
Aynen. <laughs> Bazen bana bir geliyor böyle masa döşenmiş, meze sofraları vesaire. Ee, ama zaten hadi, e, bunun güzelliği de burada. Hadi oradan ne yememiz gerektiğini ve nasıl devam etmemiz gerektiğini öğreniyoruz.
Evet.
Ee, yine çok sorulan, özellikle yurt dışı hastalarından veya şehir dışı hastalarından gelen sorular. Benim bu işlem için kaç gün ayırmam gerekiyor?
Evet, gerçekten şey, bu da önemli. Bu işlemin en güzel taraflarından biri bu.
Aynen öyle.
Güne falan gerek yok. iki saat yetiyor biliyorsun. Sabahtan hastaneye gelecekler. İşlemler yapılacak. Özellikle şu içinde bulunduğumuz yüz-, dönem yüzünden korona testi yapacağız. Bazı kan tahlilleri görmek istiyoruz ve ortalama bu yarım saat kırk dakikayı buluyor. O arada yine işte beraber hastanın yanına uğruyoruz. Hem süreci anlatıyoruz hem mutlaka önerilerimizi sunuyoruz. Ondan sonra işlemimiz yaklaşık beş on dakika sürüyor. Yarım saat sonra da kendine gelen hasta ev işine gidebiliyor. Yani aslına bakarsanız böyle bir iki saatlik bir zaman dilimi her şey için yeterli oluyor.
Aynen ve özellikle en güzel taraflarından biri de yarım saat geçti hastaneden çıktıktan sonra her şey normal, bulantı, kusma, ağrı vesaire, hani hiçbir problem yok gerçekten.
Her şey normal. Aynen öyle. Hiçbiri yok.
O yönden de çok rahat ve konforlu bir işlem aslında.
Konforlu bir süreç.
Ee,
Yani aslında yurt dışından gelenler protez tırnak taktırma süresinden daha hızlı bir sürede botoks olabilir.
ne bu? <laughs> Aynen öyle. Daha hızlı oluyor. Aynen öyle gerçekten.
Aynen öyle.
Yine özellikle bu yasakların kalkması biraz böyle, e, sosyalliğe <laughs> artınca, e, şu soru da çok gelmeye başladı.
Sosyallik artınca.
Botokstan sonra alkol tüketimi nasıl olmalı? Ya da sigara tüketimi nasıl olmalı?
Şimdi alkolün iki tane handikapı var. Bir, alkol çok kalorili bir içecek. Ve kalorisinin yanında tabii alkolü kimse tek başına, yani kimse demeyeyim de çoğunluk tek başına almıyor.
Çoğunluk evet.
Ya bir rakı sofrası, ya biranın yanında ne bileyim işte çerezi, şarapla yine tabakları, peynir tabakları vesaire.
Peynirler vesaire.
Şimdi bunların hepsi de ekstra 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 kalori demek. Tabii ki ben sosyal hayatınızı bitirin, böyle hani yapmayın demiyorum hiçbir zaman için. Normal yemekte de değil bu zaten. Yemekte de yapmıyoruz bunu ama şimdi fazla bir kilomuz var ve bu fazla kiloyu vermemiz gerekiyor.
Dolayısıyla ilk zamanlar, genellikle bu dört aylık bir dönem, biz alkolü istemiyoruz. Neden? Hem anlattığım kalori mevzusu yüzünden hem de alkolün tek başına botoksun etkisini bozma özelliği var. Bu yüz botoksu için bile geçerli olan bir şey. O yüzden alkolü ilk dört ay hiç önermiyoruz. Ee, çok dayanamayıp içmek isteyenler olabiliyor. Onu da en azından yani olabildiğince uzağa atın istiyoruz. E sonuçta bir hedefimiz var.
Bir yola giriyoruz beraber.
Bu, bu hedefe ulaşmak için bunu yapmamız lazım.
Aynen öyle.
Ha, sonrasında tabii ki içmek isteyen içsin ama burada da unutmamamız gereken şey, ne yiyorsak, ne içiyorsak, ne yapıyorsak mutlaka limitleri zorlamadan, yani ben alkol içiyorum diye tutup iki şişe içki içmek veya ne bileyim.
Limitli ve sınırlı. Zaten bu arada botokstan sonra içemiyorlardı. Yani o takipte de hadi şey olarak evet çok içmek istiyorum, okey hadi böyle bir kadehtir vesaire.
Evet, onu da
Yok ya zaten çok şiştim. Yani daha fazlası gitmiyor.
zaten durduruyor botoks, ayrı mesele ama yani yine de artık bunu bir yaşam tarzı, hep diyoruz ya, yaşam tarzı haline getirmek.
Aynen öyle. Yaşam tarzı haline çevirmek lazım.
Okey, tabağınızı yine küçük küçük koyup yemek yerken de içecekseniz de, yani şunu unutmamak lazım. Şimdi bu içecek burada, ben de buradayım. Bunu devamlı olarak içmek istiyorsam yavaş yavaş, yani hani sonuna kadar ben bunu bitireyim, sonra yani kendime bir zarar vermiş olacağım. Yani başka bir şey olmayacak.
Aynen öyle gerçekten.
Ki sadece botoks değil, yani alkol sağlığa da zararlı olan bir içecek yani, e, antiparantez. Hani seven insanlar var, içiyorlar, ayrı mevzu ama e, genel olarak sağlığa zararlı. Sağlığa zararlı olan şeyi de çok abartmamak <laughs> gerekiyor.
Ve limitli kullanmak lazım.
Limitli bir şekilde.
Sigaraya gelirsek eğer, sigara hakkında da çünkü çok kafa karıştıran yazılar var.
Sigarada,
Hiç kullanmamanız gerekiyor, on beş gün kullanmamanız gerekiyor vesaire gibi böyle özellikle hastaların sorduğu.
şimdi biz sigarayı sadece işlem yaptığımız gün istemiyoruz.
İlk gün istemiyoruz. Evet.
Ha, ama yani sigarayı tabii ki hiçbir zaman önermiyoruz. Ayrı mesele, yine alkol gibi e, sağlığa zararlı ürünler olduğu için. E, ama botoksa etkisi olarak ne kadar içilmese o kadar faydalı. Ama biz primer olarak birebir yasak dediğimiz şey ilk gün kesinlikle istemiyoruz.
Gün istemiyoruz.
Ha.
Aynen öyle. Evet, e, yine aslında çok karşılaştığımız, e, ve çok yaptığımız aslında daha önce tüp mide ameliyatı olmuş, güzel bir kilo verimi ve sonrasında tekrar kilo alımı sonrası hocam ben botoks olabilir miyim?
Evet, yani bunu da çok yapıyoruz gerçekten. Burada temel sorun hep anlattığım gibi beslenme düzenini oturtmamak.
Yeme alışkanlıklarının değişmemesi.
Şimdi beslenme düzenini oturtmazsanız Tüp mide ameliyatı değil, diyetle de, akupunkturla da, botoksla da, balonla da verdiğiniz kiloyu geri almanız çok kolay. O yüzden verdiğimiz kiloyu korumak en büyük dert. O yüzden de biz botoksu biliyorsun çok seviyoruz. Çünkü botoks bir düzeni oturtuyor. Mideyi hizaya sokuyor ve öyle gidilebiliyor aslında. Hastada da şu ko-, e, mantık oluyor. Evet, ben istediğimi yerim. İstediğim, e, canım neyi çekiyorsa yerim. Ama miktarlar benim için önemli. Miktarları belirleyeceğim.
Aynen öyle.
Böyle yapınca da ana kiloyu verdikten sonra korumak çok kolay oluyor. E, tüp mide ameliyatlılarda da evet zamanla mide genişliyor, iştah artıyor. Çünkü tüp mide ameliyatının şöyle bir özelliği vardır. Evet, alanı kısıtlar ama iştahınızı kesmez. Yani hasta ben bunu yemek istiyorum, çok istiyorum ama yerim yok, yiyemiyorum diyor.
Yani canınız ister ama yiyemezsiniz.
Zamanla bunu ne yapıyor? Genişletiyor, genişletiyor, genişletiyor. Bu sefer yemeye devam ediyor. Veya da ne yapıyor? Kalorili beslenmeye başlıyor.
Evet.
O doygunluk hissini yaşamak için.
Hadi ben yiyemiyorum, çikolata eritip içeyim o zaman gibi.
Aynen öyle. Botoksta ise iştah kapanıyor. Yani var yer var, midede kocaman yer var ama yiyemezsiniz. Canınız istemez. O yüzden de botoks tüp mide ameliyatlı olanlarda da çok güzel bir şekilde uyguluyoruz. Ha, bizim bazen çok nadir, herhalde beşi falan geçmemiştir.
Evet.
Gastrik bypass sonrası botoks yaptığımız hastalar oldu ama burada tabii öncelikle kontrol etmemiz lazım.
Bypass.
Midenin durumu ne? Çünkü evet hasta bypass oldu ama acaba ne yapıldı? Ne kadar bir mide bırakıldı?
Mide bırakıldı.
Veya hasta bunu ne kadar genişletti? Ne yapıldı gibi bunu görmemiz lazım. Ona göre de botoks uygulayıp çok da başarılı olduğumuz hastalarımız oldu gerçekten.
Aynen öyle gerçekten. Evet, o zaman son sözümüz olarak yeme alışkanlığı değiştirmeden gerçekten bu işin kalıcı bir çözümü yok deyip, e, yavaştan da çaylarımızı bitirip hastalarımızı görmeye başlayalım hocam.
Evet, durum böyle. Evet. Hiçbir şey olmaz. Aynen. Evet, peki.
<chuckles>